Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte merhaba dostlar, tekrar alayım. Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte patates böceği bakımından bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz bir patates böceği ama hoppa, netleyemedik. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu an çok halsiz çünkü pupadan da yepyeni çıkmış. Patates böceklerinin larvası da bu şekilde. Bunlar niye hareketsiz duruyor bilmiyorum. Pupaya girecek olabilirler. Buradakiler de pupalar arkadaşlar. Üç evreden oluşuyor. Aynı, aynı tıpkı un kurdu gibi. Bu böceği, bu larvası, bu da pupası. Şu an patates böceklerinin ana yuvasına bulunmuş, bulunmaktayız. Şu an kendileri şu an patates yiyor. Adları üstünden de patates yediğini anlayabilirsiniz. Patates verebilirsiniz. E, marul verebilirsiniz. Salatalık verebilirsiniz. Çoğu şeyi yerler. Ama tabii ki de patatesleri daha çok severler. Şunu da ee, ay, görüntü iki yüz kırk B. Hop, bir dik atayım şunu. Patates böcekleri tam olgunlaştıklarında, kabuk renkleri geldiğinde, mesela şu netlerse turuncu kafalı olanlar yeni çıkmış. Yeni sertleşmiş. Şunlar da yaşlı olanlar. Öldüm mü lan yoksa? <laughs> Bu da taptaze yepyeni çıkmış bir patates böceği. Bakın kanatları da yumuşacık. Patates böcekleri uçabiliyor bu arada. Ee, burada da biraz iğrenç bir görüntü ama patates böceklerinin larvaları var. Bakın hatta şurada bir tane patates böceği çıkmış. Hareket ediyor. Bunları topluyordum. Hazır videosunu da çekeyim. Patates böceği bakımı. Bunlar da larvaları da aynı şekilde patates verebilirsiniz. Salatalık verebilirsiniz. Ama çok nemine çok dikkat edin. Bakın. Nemden neler neler olmuş. Olmuş. Bakın.
Patates, bu patates de önceden. Patates kratere dönmüş. Çamur olmuş. Ondan sonra böcekleri öldürmüş. Neme çok dikkat edin. Patatesleri de mesela un kurtlarında nem yapmasın diye böyle iki günde bir alıyorsunuz ya. Bunda bu hale gelmeden almanız lazım. Yoksa kötü oluyor. Aynı bu şekilde patates böcekleri ölüyor. Ben tabii ki de e, uzun süre bakmadığım için bakın burada pupa var. Pupamızı koyalım şuraya. Pupalar hareketsiz oluyor. Patates böcekleri beslenip e, üreyip tekrar döngüyü baştan başlatıyorlar. O kurtlarıyla. Ay bunlar da patates. Neyse konumuz bunlar bu değil. Başka çok bir şey anlatacağım bir şey yok. Aynen un kurdu gibi bakıyorsunuz bunlardan. Bunlar yumurtluyor. Ee, alın top şey olabilir, toprak koyabilirsiniz ama e, topraksız baksanız daha iyi olur gibi. Yani o size kalmış. Toprak koyacaksanız bu şekilde toprakla uğraşacaksınız. Koymayabilirsiniz de. Bay bay.